Ev biraz yani şimdi <laughs>
Şu mikrofonu kendime doğru çekiyorum.
yani fena değil.
Iron buldum bu arada.
Iron Man. Iron Man.
Iron. O Spider-Man olmasın.
Ha?
O Spider-Man olmasın.
Ha, <laughs> ay. Olsun abi. Marvel değil mi sonuçta? <laughs>
Evet ama biri Avengers'da yok.
LOL noob falan.
<laughs> Lol, aynen.
<laughs> LOL.
Ben mağarayı keşfediyorum bu arada. Ha.
Ama sen mağara keşfi işte ben evi bitireyim ki sen buraya odaklanmak zorunda kalma, çok iyi olur.
E zaten ben o siktir. Biri ok attı ha.
Ok mu? Oh yeah. Demek.
Bir dakika dur. Şimdi şunu çok taktiksel yeneceğim. Hardcore yeteneklerimi kullanacağım. O siktir. Spider da var. Çok güzel.
Spider-Man. <laughs> Spider-Man. Ay.
Iron Man, Iron Man.
<laughs>
Düşünsene Marvel o kadar sıkılıyor ki herkese aynı theme song.
Bütün introlar aynı.
<laughs> Iron Man, Iron Man. Sonra şey böyle. Ne var? Hulk, Hulk.
Thor, Thor.
Black Widow, Black Widow.
Marvel Türk olsaydı beklerdim yani.
Ha.
That's racist.
<laughs>
Skyrim oynuyor demiş miydik bu arada? Demiştik değil mi? Ha?
Aha.
Bu ne oluyor falan demesinler.
Kendi başına şeyler oluyor böyle. Kriz geçiriyor.
<laughs> Vallahi ev bitmek üzere.
Bu arada artık eşyaları mayınladıktan sonra X-Point geliyor biliyorsun değil mi?
Eşyaları ne yaptıktan sonra?
Ya mayınladıktan sonra. O siktir.
Mayınladıktan sonra.
Headshot yedim bildiğin.
Bir dakika, eşyaları mayınladıktan sonra mı?
Yani şeyler
Anlamadım. <laughs> Bir anlatsan.
yani böyle coal falan mayınladıktan sonra X-Point geliyor.
Öyle mi?
Aha.
Online'da vardı o ya. Böyle modlar falan filan.
Mod değil artık o. Normal o X-Point'lar şeyde geliyor artık, dur. Bak bak. Nasıl pro bir şekilde yeneceğim bak ha. Of.
Abi keşke bu ağaçlar Terraria'daki gibi olsa ya. Böyle en aşağı aa Creeper geliyor bana. Siz...
Aa sıçtık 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 sıçtık.
Ya niye sabah sabah Creeper geliyor ya? Vuracak da bir şeyim yok ki anasını satayım. Baltayla vuruyorum ha. Gerçek hayat olsa tamam yani. Balta net.
Aa, o da doğru gerçek hayatta.
<laughs> Baltayla dalıyorsun bir herife de. Bir patla ya da öl, bir şey ol. Gunpowder'ını alalım. İşimize yarar mı? Aa öldü lan. X-Point. 2 level olmuşam. Gelmişim buralara Minecraft dünyasına. Oh yeah.
Peki.
<laughs> Şiir yaz. Ay.
Hmm.
Gel lan.
VS.
Dur, Spider'ın ağzını sıçıyorum. Yetişemiyor bana.
Nerede? Ha. Aa, ne güzel yapmışlar. Bayağı yeni şey gelmiş ya Minecraft'ta. Bayağı oyun helal yani.
Gel lan.
Evinizin içinde niye kar var?
Ölüyor lan. Şey. Skeleton. The fuck? Öldü. Ya Skeleton öldü. Ay şey öldürdü galiba. Zombi.
Lan bitch.
Aha, Spider Eye'ı da aldım. Oh siktir.
İşimize yarıyor mu?
Ha, dur bir dakika. Tam istediğim yere geldi Skeleton. Tamam. Ok da aldım.
Ok, bye. Şey, Spider aynı işe yarıyor.
<laughs> Yeniyor. <laughs> Ne bileyim.
O kadar mı? Şeyde kullanılıyordur belki. Büyü masası var gibi bir şey var.
Büyü masasında kullanılmıyor, onu biliyorum. Dur dur dur, ağzıma sıçıyor zombiler, dur. O siktir, o siktir, öldüm. Bye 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 bye, ben öldüm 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 öldüm. Hadi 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 hadi.
Eşyalarını git al.
Almaya gideceğim ya.
Bana sakın yanlış teleport olma, bulamayız bir daha burayı.
Tamam.
Sen niye skin, Steve oldun yine bende?
Ne oldun?
Steve.
The fuck?
Yani skinin gitti.
Okay. Ben de Steve'im. The fuck?
<laughs> Skinini yediler.
Dur hemen ben inip şimdi.
<laughs> Zombi skinini falan mı yedin? Ne oldu?
Ne bileyim. Allah, öldüm.
Adam Steve. Adam diyor ki ben orijinal kullanıyorum. Gerisi yalan. Ay anasını tam yetti ya. Tam yer.
Bütün eşyalarımı geri aldım anında. <laughs> Aşağı çat diye bir düştüm. Bütün eşyalar elimde.
Oh mis gibi yemek de var. Şimdi ben biraz daha yardırıyorum buralara. Abi kesinlikle bunun Terraria gibi olması lazım.
Yardır yardır.
Böyle ağacın en altına vuracağım, bütün ağaç yıkılacak böyle.
Öyle mod var ya.
Var mı?
Aha.
Yükleyelim abi onu. <laughs> Çok sıkıcı böyle hepsine tık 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 tık. Hangi ağaç havada duruyor dünyada? Bak ağacın altına vurursun, ağaç düşer.
Gel zombi gel, seni de alayım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Heh, gel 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 gel. Şey ayaklarından alıyorum da herifleri.
Ha. Çiçeğe ihtiyacımız var mı?
Al al, iyidir. Şimdi ağzıma sıçacaklar hissediyorum. Buradaki bütün zombiler nereye gitti?
Ya kimler nereye gitti?
Zombiler.
Bilmem.
Spider-Man, Spider-Man. Radioactive. Oha, sesim çok güzel duyuldu senden.
<laughs>
Fuck yeah. Peki.
Ha, fuck yeah.
O ölüyorum. Aa, da, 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 da. O siktir. Ya skeleton ağzıma sıçıyor.
Bu arada şimdi fark ettim. Evin üstüne bakınca T yazıyor. <laughs>
Hay Allah.
Reklam yapmış.
Bilerek yaptım biliyorum ya.
Çaktırmadan. Subliminal mesaj.
O slime. The fuck? Bir slime eksikti zaten.
<laughs> Başka görmediğim mob kaldı mı? <laughs> Slime ne yapıyorduk? Slime'dan pistona yapıştırıyorduk değil mi slime ball'unu?
Ha, slime ball geldi bir tane.
İyi al abi. Bir şeyler yaparız onunla.
Yalnız skeleton öldürdü ha, ben öldürmedim. Dur, skeletonlar ağzıma sıçıyor.
Ha, o da güzel.
Dur. Tut, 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 tut. Cobblestone, cobblestone, cobblestone. Da, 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 cobble, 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 cobble.
Abi cobblestone deyince aklıma artık şeye geliyor.
Gel, gel, gel.
Haber. <laughs>
<laughs> Berk'in şeysi. O siktir, o siktir, siktir, siktir. Ben gidiyorum bay bay. Böyle, dı, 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 dı. Aa, öldü galiba. Am nam nam nam.
Sen ye yemek falan. Senin nelerin var şu an, say bakayım bana.
<laughs> Bakamıyorum şu anda, savaşıyorum.
Değerli, değerli. Değerli neyin var?
Iron'ım var bir sürü.
Öyle mi?
Oklarım falan var. Evet, string var.
İyi, hızlı gelmiş, tamam.
O. Bakayım nelerim var. Slime var işte, birkaç tane rotten flesh, 2 string, 6 iron, 8 ok, 8 bone, bir tane spider eye falan filan işte. Evet. Kaç tane şeyim var, bir dakika yanlış tuşa bastım. 28 tane cobble'ım, ay şeyim var, coal'um var.
What the fuck?
No, korktum, bildiğin korktum. Duydun mu sesi?
Duydum duydum. Şimdi şu şey nasıl yapılıyor? Aa, böyle yapılıyormuş. Oha, süper.
Mikrofonu oynattım. Çok ses çıktı galiba oynatınca. Yine oynatacağım.
Oo, süper oldu lan. Vallahi süper oldu. Hop.
Mikrofonun kablosu rahatsız ediyor. Çok sinir oluyorum.
Spider-Man. Spider-Man.
Doğru, vlog çektiğimde en son ev senin, bak sen bizdeykenki halindeydi. Şey yorumlar var. Çöp ev gibi olmuş diye yorumlar var.
Neymiş?
Çöp ev gibi olmuş diye yorumlar var.
Çöp ev mi? O ne?
He. Böyle ben, çatı katı için.
Hangi evim için? Ha. O kadar dağınık görüntü.
Ama o kadar da dağınık değil de biraz toplanmış haliydi.
Biraz.
Yani şey McDonald's şeyleri falan yoktu ortada. Sponsor.
<laughs> Değil. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Ay.
Vallahi para almadan reklam yaptık yani. Para istiyorum ben.
Ha.
<laughs> O kadar isim söyle.
Tabii. <laughs> Ben hamburger istiyorum.
<laughs>
Zaten ben hayatım boyunca onların reklamını yaptım.
Vallahi.
Tık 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 tık.
Derp, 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 derp.
Çok güzel ya.
<laughs> Şurayı da kaparsam çok güzel. Ya Creeper niye iyi takmıyor beni peki? Teşekkür ederim.
Ay, ters yaptımdır.
Ne diyeyim? Beni takmayan bir Creeper var burada.
Ne güzel.
Hiç bu kadar sevinmemiştim. <laughs> Forever alone. Takmıyor. Creeper bile takmıyor falan.
Öyle bir post yapmak lazım. Tries to hug creeper, runs away. Creeper runs away.
Aa. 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 Tamam. Ha, o. Yalnız valla kaçtı yalnız. Yani görüş alanında yok şu an.
Forever alone.
<laughs> Valla çok üzüldüm. Ay.
O siktir, ne oluyor lan? Bir ses geldi diye. Acaba ne kadardır çekiyoruz merak ediyorum.
Bilmiyorum, gece oldu. Ben çok riskli işler yapıyorum. Çok evimin dibindeyim. Creeper gel.
Vallahi benim burada her zaman gece olduğu için
Bir selam verse öldük yani. Vermiyor.
ben 5 level oldum. O siktir.
Gene mi öldü?
Hayır.
Heh.
Da Creeper patladı.
O evin yanına havuz da yapayım mı?
Gerek yok. Bu arada yapma mikrofonla.
<laughs>
<laughs> Bir daha yapar mısın?
Yapamam bir daha, çıkmaz olsun. <laughs> At eğitimi alıyorum. <laughs> Havuz da yapacağım ben yana.
Benim burada bol bol su var zaten.
Yani temellerini atacağım en azından. Sen nasıl eşya topluyorsun, ben de temelini atarım. Çok da büyük bir şey olmaz. Böyle küçük bir...
Bir geleceğim, Reyna çıkacak karşıma.
Başladım zaten temellerine falan. <laughs>
Senin Reyna da tam genius işi. <laughs> Aşağıda zombi doğuyor.
Reyna'da savuna falan. <laughs> Her şey var abi. Aa, lan gerizekalı. Ya vallahi saçma saçma işler yapıyorum şu an. Yapmamam. Biraz daha büyütsem şurayı, bir kere daha şunu yaparsam çok bomba olacak.
Koyun bulamadık değil mi hala biz?
Hayır.
Bir koyun lazım bize.
Fenerbahçe maçı kaç kaç acaba?
Yendiler galiba. Burada düt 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 diyorlar.
Ya daha iyi ilk yarı bitmişti.
Ama bitti galiba. Bilmiyorum, burada düt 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 yapıyorlar.
Hayır, daha biz videoya başladığımızda ilk yarı bitti tam o anda.
Belki gol attılar. Anam kar yağıyor lan. <laughs> Çok tatlı kar.
Bak. Allah'tan yağmur yağmıyor.
Ya ben buraları... Hey Allah'ım, bütün karlara şey yapmıştım az önce. <laughs> He tabii gene şimdi al işte. Havuz yaparsak donacak.
<laughs>
Vallahi bizim ev tamam ya.
Zombi sesi geliyor.
Yatakları da şöyle iğrenç. Ya bir tane daha yapmam lazım ya bundan. Neyse yapamadık. İyi ya, ev küçük işte. Burada bu var, orada o var. Chest yapıyorum ben. Kaç tane chest yapayım?
30.
4 tane chest yapıyorum.
Ben kaça kadar inmişim? 42. 42'ye kadar inmişim ben. Sen kaçtasın?
73.
Oha, o kadar inmiş miyim ben? Bu arada
Hayır. <laughs> Dur ben. Lan.
blok koyma seviyesini 256'da bıraktım. 256 seviye blok koyabiliriz.
O. Ha, peki. İyi. Güzel. Başarılar devam diliyorum. Aa, mutfak yapamayacağız ama ya. Çok üzüldüm şimdi.
Hay Allah'ım. Biz diyoruz ki çabuk olsun bitsin. Sen diyorsun mutfak yapalım.
Evet. Ben şey istiyorum.
Aa, geri geldim lan.
Ya Minecraft'tan garip bir şey oldu. Bir dakika.
O siktir.
Stick'i almak için tıkladığında başka bir slota atıyor. Hatta her şeyi öyle yapıyor.
Shift'e basılı kalmıştır.
Kim? Evet. Nasıl olduysa Shift'e basılı tut.
Peki.
Shift'e basılı kalmış bir şekilde. Abi çok dandik dandik şeyler var. Bir chest şey olsun, tamam mı? Böyle önemli eşyalar. Bir chest böyle dandik eşyalar, tamam mı?
Peki. Senin eşyaların onda olsun dandiklerde.
Bak 4 dandik. 4'ü yanıma alacağım. 4 işime yarar. Mesela snowball dandik. <laughs> Bir sürü snowball'umuz var. Kemik dandik.
Neden acaba bir sürü snowball'umuz var?
Yemekleri de şeyle koyalım. Önemli şeyler bölümüne. Mesela peki.
Yok, ben yemiyorum.
Niye bir sürü saplingimiz var bizim? Neyse. Koyuyorum onları da. Oo, bir tane okumuz var, ne güzel.
Benim kaç tane var? 8.
Ya ben hepsini bir chest'e dolduruyorum şu an, sonra şey yaparız, hallederiz.
Müthişsin.
Vallahi hiç uğraşamıyorum şu an çünkü. Çünkü niye iki kere söyledim? Kendi red mouse.
O siktir.
Aman kalsın orada. Kaç tane var? 31.
Ne o?
Iron.
Man, man.
31 tane iron'um var işte.
İyi.
Hey.
Çok çirkin oldu. Çok çirkin oldu. Olsun. Böyle olsun, ne bileyim.
Şurası nereye gidiyor?
Çirkin olsun.
Ha gayret. Hadi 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 hadi. Hadi.
Sen bence bir ara eve gel de şey yap.
Oha, burası nereye çıkıyor? Oha.
Iron'ları falan böyle lava falan düşmeden.
Bir dakika dur, burası nereye çıkıyor merak ettim.
Oha, burada bir ağaç var ki diyor ki sana gireyim. O derece büyük yani.
Oo, çok çok işime yaradı buraya çıkmam. <laughs> Hiçbir şey yok.
Böyle. Ya ben evi şöyle mi yapsam acaba? Bunu böyle kırabiliyor muyum? Aa, artık şey mi oluyor? Ha, ne güzel.
Ne ya?
Yok. Höp, höp.
Keşfedecek bir şey kaldı mı bu arada, ona bakayım. Bu arada şey var ya, Nether'da böyle unuttum adını, neydi lan?
Nether.
Hani böyle bir şey var, yavaş yürüyorsun üstünde, anladın mı?
Oo, Creeper. Ya.
Öldün mü? Öldün mü?
Bir de evinin... Ulan.
Şeyler, ha, Soul Stone var, Soul Sand var ya şeyde, Nether'da.
<laughs> Dur dur. Çok sinirlendim şu an.
Nether'daki Soul Stone'larla şey yapabiliyorsun. Trap yapabiliyorsun.
Soul sand mi?
Soul Sand, evet. Şey, dörtün arasına koyduğun zaman oradan insan içeri düşüyor. <laughs> Altı boşsa.
Var mı?
Evet.
Ya evin içine etti ya.
Yani amına koydu onu.
Yani 1, 2, 3, 3 tane şu açık renkli tahtadan gerekiyor. Vardı ne olur. Lan bunları da mı yok ettin hayvan herif ya? Hani.
Bu arada enchantment table yapmak için iki tane diamond'a ihtiyacımız var.
Ya o kolay ya. Ne kolay. Ya hey Allah'ım ya, of. Ben gidiyorum ya.
Git.
Hiç mi yok abi şu açık renkli? Öyle bir hesaplayacağım ki. A var mı?
O siktir. Ha.
A var da nasıl var? Havuzun döşemesinden var. Ben havuzu feda ediyorum ya. Hadi bakalım. <laughs> Havuz feda.
Oh. Yap. İyi ya. Havuz. Havuz akar. Havuz kardeşimiz değil bu arada.
Biraz klimayı açıyoruz.
Aç aç.
Sıcak oldu.
Ben niye açıyorum? Sıcak oldu burası. <laughs> Burası sıcak oldu.
Ha, sen ofiste misin?
Buraya.
Sen de şu top 5 serilerini bir ayarla da. Hayvan gibi ses çıkıyor klimadan. İlk açıldığında öyle oluyor benimki. Grrrr. Ama öyle bir soğutuyor ki, değil mi? Değil mi Tolga, benim klima? Öküz gibi. No response. Peki.
Evet diyorum. Sesim mi gitti?
Ha?
Sesim mi gitti?
Evet.
Mikrofonum bozuldu.
Konuş bakayım.
Alo?
Şimdi düzgün.
Hayır.
Bir şey mi dedin az önce?
Hayır.
Peki.
Peki. Abi benim <laughs> ilk defa bu kadar uzun süre wooden şeylerle uğraştım.
Sen
Sürekli tahta balta, tahta şey bıçak.
bıçak. Hı.
Anladım işte.
Ya slime ya love. Ya da Enderman.
<laughs> Ya slime ya lam.
Ya love dedim.
Lam.
Enderman, Enderman, Enderman. Saygım sonsuz size. Sizin gücünüzü anladım ben.
Man.
Oha 3 lan, bir de arada bir de skeleton çok lazımmış gibi. Şimdi ben skeleton'a vurayım derken Enderman'e bir koyacağım.
Elmander.
<laughs> Elmander. Sırf o yüzden bir sürü dislike aldığımızı biliyorsun, değil mi?
Yok ya. Niye millet seviyor?
Evet.
Bir serverda görmüştüm hatta Elmander diyorlar.
O bizden sonra oldu herhalde.
<laughs> Öyleymiş yazdılar zaten, söylediler.
Evet. O siktir, o siktir, o siktir, o siktir, o siktir. Ben size vurmadım ki.
Ben dedim sana yanıma gel. Aa, Creeper, ben giriyorum içeri.
10 level'dım. 10 level'dım.
Sakın açma kapıyı, Creeper var.
Bana bir şey yapmasın.